Balık fiyatlarındaki son durumlar neler?
Şu anda balık fiyatları aslında çok pahalı değil, normal. Ee, bu, bu ara istavrit biraz güzel. Kolyoz çıkıyor, çinekop var, sardalya var, hamsi var. Levrek, çupra biraz biraz az da olsa pahalandı bu ara. Somon gene normal sayılır. Somon da pahalı aslında ama normal sayılır gene de. Hamsi fiyatları bu ara, hamsi az çıktığı için bu aralar lodos da fazla, denizler çalkalanıyor. O yüzden biraz daha az çıktığı için pahalı oluyor. Keşke olsa da bol bol millet ise versek.
Peki Bursa halkının şu anda en sık tercih ettiği, sizin en fazla satış yaptığınız balık hangisi?
Bu sene hamsiden sonra en çok sattığımız balık Karadeniz istavriti. İstavritler çok lezzetli ve güzel. Ee, ardından işte hamsi, sardalya. Yani bunlar, başka yok yani, öyle çok aşırı derece bolluk hamsi yok yani bugün.
Somon fiyatları özellikle iki yüz liraları gördü. Yani bu satıcıdan satıcıya göre değişiyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben e, somonu halde yüz otuz liraya alıyorum. Burada yüz elli liraya satıyorum. Somonun kafası da var. Gramdan gidiyor. O yüzden aşağı yukarı bana yüz kırk liraya geliyor. Ben yüz elli liraya satıyorum. Somonda biz kar falan beklemiyoruz. Amaç tezgahımız süslensin. Yani az karla satıyoruz. Biz parayı sadece neden kazanıyorsak istavritten. Biz beş lira karına veriyoruz ya. Pazar fiyatı gibi. Yani beş lira karına veriyoruz bütün balıkları yani. Ç- Çinekop dokuz yüz lira alışı var. yetmiş liraya satıyoruz. Yani ne kalır? Bize beş altı lira para kalır.
Balık fiyatları artar mı, düşer mi?
Bundan fazla çıkacağını düşünmüyorum. İşte bu havalar biraz e, lodoslu, sıkıntılı o geçtiği için, az çıktığı için biraz hamsi pahalı, pahalı yani. Ama biraz azıcık havalar düzelse, normal olsa gene hamsinin kırk liraya, otuz beş liraya ineceğini düşünüyorum yani.
Ki önümüz kış, havalar biraz daha soğuk gidecek. Yani balık fiyatları da biraz daha yüksekten mi seyredecek şu sıralar?
İnşallah yüksekten seyretmez. Yani neden? Çünkü e, millet bol bol gelse de biz bol bol satsak, millet bol bol yese isteriz ama az geldi mi talep çok oluyor. E, bu hamsi, istavrit bunlar açık artırmayla satılan balıklar. Bizim de tezgahımız var, mecburen almak zorundayız. Şoklu, buzlu, bayat hamsi satmıyorum. Daima tazeye önem veriyorum, kaliteye önem veriyorum. Şöyle beraber bakabiliriz. Bakın şöyle Karadeniz hamsisi var. Ama taze, günlük. Temizleyerek satıyoruz. Taze, günlük, iri ve taze. altmış lira millete pahalı geliyor. Bu balık yirmi beş lira, otuz lira olsa herkes yiyecek. Ama az geliyor. Az gelince de talep çok. O yüzden balık pahalı oluyor. İnanın ee, çok satsak çok kazanacağız ama yok. Çok yok yani. Az var balık. O yüzden böyle satmaya devam ediyoruz.